Burası Kayaönü'ne bağlı Afat Evleri. Burası iki bin altıda altı yılından beri kurulmuş bir mahalledir. iki bin altıda kuruluşu nasılsa bu iki bin yirmi dörtte de aynısıdır. Ne bir yolu yapılmış, ne bir altyapısı yapılmıştır. Ee, ne de bir altyapısı ne bir e, üst yapısı yapılmamış. Yazın biz tozdan geçinmiyoruz, yollarımızı görüyorsunuz. Kışın çamurdan geçinmiyor. Ve burada altyapıda yapılan bir kanalizasyon depomuz var. Depoda mahalleye acayip koku sarıyor. Bunun için gerekli yerlere müracaatlar edildim. Başvurular yaptım, dilekçeler yazdım ama hiçbir önlem alınmadı. altı Şubat depreminden beri bu mahalleye üç binin üzerinde nüfusu olan bir mahalleye ulaşım sağlanamıyor. dört buçuk aydır çalmadım kapı yok, buraya ulaşım sağlanamıyor. Sabah erken bayanlarımız işe gidiyor, saat altıda işe gidiyorlar. Köpekler saldırısına uğruyorlar. Yolda geçen sarhoş bardoşun laflarına atıyorlar. İşte bunun için gerekli önlemlerin yapılmasını talep ettim ama hiçbir yerde bir talebim alınmadı. Mağduruz, bu mağduriyetimizin gidermesi için gereken yerlerde ricayla e, arz ediyorum ve önlem, gereken önlemlerin alınmasını istiyorum. Mağduruz, halkımız burada çok mağdurdu. üç bin üzerinde nüfusu olan bir mahalle, ulaşım sıkıntımız çok. Yol, yollar sıkıntımız çok. Yani her tarafımız mağduriyet. Burada iki yüz ile yüz elli ile iki yüz arasında taşımayla e, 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 okula giden öğrencilerimiz var. Bu öğrencilerimizin gittikleri okulda akşam bize anlattıkları ders şudur. İşte burada diyorlar günlük kaç kişi ölüyorsa gelip onları bize söylüyorlar. Nasıl feryat yakılıyor, nasıl çığlıklar atılıyorsa gelip onları bize söylüyorlar ders yerlerine. Çocuklarımızın psikoloji durumu, e, psikolojileri bozuluyor bu nedenlerden dolayı. E, bunun için alanımız boş. Bu gördüğünüz alan okula bırakılmış. yedi dönüm, bu yedi dönümlük yer alan boş. yüz elliden fazla öğrencimiz taşımayla gidiyor. Bu taşımaya verdikleri iki yıl taşıma parasıyla burada istediği gibi bir okul yapılır. Burada bir sağlık ocağımız yok. Sağlık ocağı için Altınşehir'e, buradaki milletin yarısı Altınşehir'e gidiyor. Diğer yarısı kalan Karapınar'a gidiyor. Yani bir e, rezillikten başka bu mahallede hiçbir şey yok. Sanki burası Türkiye tarafından unutulmuş bir mahalledir yani. Ya gerekenin yapılmasını yetkililerden arz ediyorum. Bizlere baksınlar. Burada yani öyle bir üç beş kişi yok. Burada binlerce vatandaşımız mağdurdur. Gerekenin yapılmasını diliyorum. Hiçbir şey yapılmadı.
altıda bura, bu yerleşim alanı kuruluyor. iki bin altıdan beri bir yere bir taş bir taşın üzerine konulmuş. Hemen ne ya? Bunlar bizim de akrabamız. Şu an şu.